Merhaba arkadaşlar. Bu serimizde de Super Soco C P X modelini Kuralkan'ın Çin'de ürettirmiş olduğu elektrikli motosikleti tanıtacağız sizlere.
Lityum batarya var. Yaklaşık menzili doksan kilometre. Çift batarya kapasitesi var. Onunla birlikte yüz kırk kilometre menzili var. doksan kilometre hıza ulaşıyor. Şarjı fullken yüz yüz on beş kiloya göre bu değişiyor. Şöyle biraz size donanımından bahsedeyim ekstra. Şimdi şöyle anahtarla çalıştırma sistemi var. Ayrıyetten anahtarsız çalıştırma sistemi var. Şöyle onu da göstereyim hemen. Anahtarı cebinizden çıkarmıyorsunuz. Şöyle bastığınızda açılıyor. <clears throat> Ekstra kumandayla bagaj açılıyor. Şöyle göstereyim. Uzaktan kumandayla açılıyor bagajı.
Bu bagaj içinde aküsü var herhalde.
Evet, şartel de burada. Şöyle bakabilirsiniz. Şöyle de lityum aküsü burada. Ayrıyetten burası da yaklaşık on kiloluk bir akü alıyor burası da. Şunu da hemen şöyle gösterivereyim size. Çıkartıp bunu böyle buradan çıkartıp kolayca eve çıkartıp şarj edebilirsiniz yani. Şu şekilde.
Ha, evde şarjı yapılabiliyor bunun.
Tabii evde, evde de şarj yapabiliyorsunuz.
Bu da güzel.
Hı hı.
Motosiklet üstündeki motor dört kavalık bir motor var herhalde. Arka tekere sabitlenmiş bir motor. Yani şurada da yazıyor dört K V üç yüz kilo maksimum taşıyabildiği yük sanırım.
Evet. Burada <clears throat> sürüş modları da var.
İkinci aküden bahsedeyim.
Şimdi tanıtım yaparken fark ettik. Akünün biz kablosunu çıkardık. Seleyi kapattık.
Şalterler.
Anahtarla düğmeyle açmaya çalışıyorsunuz. Tabii bir numara yok. Yan tarafta anahtar girişi var, onunla seleyi açıyorsunuz.
Görüyor musun? Motosiklet <clears throat> elektrikli scooter tek aküyle geliyor. Ekstra bunu firmadan alabiliyorsunuz sipariş üzerine yedek parça olarak.
Tamam.
Şartıyla şuradan açıyoruz abi tekrar. Şimdi bunun bir de sürüş modları var. Onu göstereyim size. Eco mod var. Normal normal mod ve spor mod var. Orada da performanslarını söylüyor. Onu gösterebilirim size. Uzaktan kumandalı açıyoruz tekrar yine. Hı hı.
Kumandadan direkt açılıyor.
Şunu ayağını kaldıralım mı abi? Tamam. Yan ayağı da kilidi var abi.
Şimdi orta sehpa da var. Görmüş olduğunuz gibi.
Şimdi bu mil hesabında. Şimdi Eco modda. Eco moddaki burada top speed hızını görebilirsiniz mesela. Yani yaklaşık kırk beş elli bandında şu anda hız yapıyor mesela.
Eco modda.
Mil olarak.
Nor-, ha, normal olarak normal yaptığımızda kırk yedi, yani bu da elli sekiz altmış hızına tekamül ediyor. üçte devasa canavar gibi bir makine oluyor.
Şarjı şu anda yüzde doksan altı iken bu hızı görüyor. Bir güzel yanı daha var. Ayrıca bir de geri vites modu var bunun. Arkaya çekebilirsin.
O yavaş yavaş da geriye gidiyor.
Tabii yavaş yavaş da geri gidiyor. Mesela yokuşa durduğunuzda iki kişi hiç zorlanmadan geri geri çıkabilirsiniz.
Motosiklette renk seçeneği olarak gri... Bir dakika.
Şu anda fabrikanın elinde tek olan uzun kısalarımız led var.
Aydınlatma.
Sinyallerimiz de aynı şekilde led donanım.
Ön cam hareket ediyor mu? Sabit mi?
Yok, sabit.
Ön cam sabit.
Hı hı.
Arkaya top case için bir tane yer bırakılmış.
Evet.
Gayet güzel, sağlam ve sağlıklı görünüyor.
Koltuklar konforlu.
Değil mi? Bayağı rahat görünüyor.
Evet evet.
Ve boru tipi bir şase kullanmışlar sanırım. Üzerinde. Amortisör olarak bakıyoruz. Motosiklet üstünde bunda da alaşım jantlar mevcut. Arka taraf motor olduğundan dolayı, elektrikli motor olduğundan dolayı tek maşa var. Ve üstündeki maşaya bağlı tek bir süspansiyon. Derli toplu güzel duruyor. Öyle açıkta çok fazla kablodur, sensördür, malzemedir herhangi bir şey yok. Arka tarafta disk bir fren var. Disk frenin üstünde hidrolik bir tane fren kaliperi mevcut. Ve buna da giden hortumlara baktığımızda çelik olduğunu görüyoruz. Bu da gayet güzel. Görmüş olduğunuz gibi burada hidrolik frenlerin hazneleri de bulunuyor. Mı? Yani gazı verince uçmayalım sonra. Abi tıs tıs hiç ses yok, ne güzel. Yapışıyorduk yere. Frenler fena. Şehir için gayet güzel.